İkinci video. Evet. Buradan çıktık. Arkadaşlar gidiyoruz eve. Şarjım az. Şarjım az. Pili bitik. Telefon. Allah'ım. Neyse. Çok saçmaladım ben bugün. Bugün harbiden çok saçmaladım. Öğretmene dedim ki hocam yaprak testten sarma yapılır mı? Böyle bir şey yok. Bak Güldür Güldür'den ee, öyle bir kanal var. Dizi. Ne kanalı? <laughs> Ama kanal var YouTube'da da neyse. Evet. Oradan birkaç tane e, soru aldım.
E neydi? Yani yürüyemiyorum. Ben hiç görmedim.
Birkaç tane soru aldım. Evet. Kaldığım yerden devam edeyim. Sonra o soruları aldım. Bizim <laughs> öğretmene söyledim. Hacayla falan gül gül öldük. Ama sınıf hiç gülmedi. Evet. on beş kalmış artık. Neyse. Öyle. <laughs> Biz de hocayla birlikte güldük. Çocuklar <laughs> bizim deli olduğumuzu düşündü. Sonra dedim ki hocaya e, dur. Vallahi unuttum. Ha. Sınavda barajı geçersek boğulur muyuz dedim. Ondan sonra dedim ki sınavda kay sınavda kaydırma yaparsak kar lastiği mi taktırmalı? Bir de şey hmm, ay bak <gasps> aklımda kalmadı, gördün mü? Hep onu unutuyorum zaten. Ha. Heh. Boş bıraktığımız sorular kötü yola düşer mi? <laughs> Öyle bir şey söyledim. Hepimiz gül gül öldük vallahi. Şimdi gidiyoruz. Evet. Herkese bu kadar. Saçım evet güzelmiş. Burada bile bakıyorum. Allah'ım nasıl bir biçimim ben, nasıl bir şeyim ben hiç bilmiyorum. Evet, bizim malikane. Hmm, koklu. Malikone. Malikone. Ay Malik geldi aklıma. Allah. Komşumuzun küçük bebişi. İşte böyle bir yerimiz var. Evet. Çok da güzel olmayabilir. İdare eder.